Evet değerli izleyicilerimiz, yine tencere serisiyle karşınızdayız efendim. Bursa sokaklarını dolaşıyoruz. Vatandaşa soruyoruz. Tencere kaynıyor mu? Tencere satıyorsunuz.
Evet.
Tencere kaynıyor mu?
Maalesef şu an kaynamıyor.
Neden kaynamıyor?
Ekonomik nedenler.
Bir tane biz aldık abi. Kaynat bugün.
Biraz kaynanacak demek.
Biz de kaynatacağız abi.
İnşallah.
Hayırlı işler.
Teşekkürler, sağ olun.
Kaynıyor.
Nasıl kaynıyor mesela?
Ay ben konuşmayayım ya.
Neden?
Bay bay.
Tencere kaynıyor mu abla?
Kaynıyor.
Ne var ki tencerede?
Yemek fasulye var, taze fasulye.
Tamam.
Evet.
Bugün yemekte taze fasulye var.
Evet.
Afiyet olsun abla.
Evet, sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Bu Söylüyor bir de bu hastalık ne zaman bitecek?
Yolun açık olsun. Bu hastalık ne zaman bitecek ben de bilmiyorum abla.
Evet, inşallah biter.
İnşallah.
He, Allah'ıma gönlüme göre inşallah biter.
İnşallah. Teşekkür ederim. Dostum tencere kaynıyor mu? Evdeki tencere kaynıyor mu?
Kaynamaz. İçindeki su kaynar.
İçindeki su kaynıyor mu?
Kaynıyor.
Ne var o suyun içinde?
Su var.
Başka ne var?
Ne bileyim dayı, başka ne var?
Taş mı kaynatıyorsun, makarna mı kaynatıyorsun?
Ha, makarna.
Makarna.
Ha.
Başka?
Pilav.
Dün akşam ne yedin?
Dün akşam dayı ben daha dün ne yedim bilmiyorum. İşte.
Yapma ya.
Vallahi Ha, vallahi.
o kadar yani. Teşekkür ederim.
Sağ ol dayı. Abi nerede paylaşıyorsun?
Bilmem kaynıyor mu?
Size soruyoruz.
Kaynıyor.
Ne var mesela bugün yemekte ne var?
Kuru fasulye pilav.
Kuru fasulye. Herkes kuru fasulye pilav pişiriyor ya.
O da abla da mı kuru fasulye pilav? Demek Kış yemekleri kuru fasulye pilav oluyor.
Evet, abla da öyle dedi. Başladınız yani.
Aynen.
Nasıl fiyatlar nasıl?
Fiyatlar çok pahalı valla. Ne diyeyim şimdi?
Kuru fasulyenin kilosu ne kadar mesela?
Valla kuru fasulyenin kilosu 70 liraya geçer.
70 lira mı?
Geçiyor yani. Bizim orada bir paket kuru fasulye alıyorsun, 30 lira para veriyorsun.
Sizin orada dediğin mesela?
Şimdi tam yerimi belirtmeyeyim de işte atarlar beni.
Aa tamam, teşekkür ederim. Yolun açık olsun.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Kaynamıyordur abi.
Neden kaynamıyor?
Kaynar mı hiç yani?
Niye kaynamasın?
Kaynamaz.
Tencere bu yani. Mutfakta tencere kaynıyor mesela.
Tencere. Kaynar bilmiyorum.
Bilmiyorsun, haberin yok yani.
Mutfakta kaynar evet.
Ne pişiyor bugün?
Bugün
Tahminen.
Kuru fasulye.
Kaynıyor.
Hayır, kaynamıyor. Çünkü kaynayacak ekonomimiz yok.
Sizde kaynamıyor.
Bizde kaynamıyor.
Burada
Bizde kaynıyor Allah'a şükür.
Sizde neden kaynamıyor?
Çünkü ekonomi kötü.
Ekonomi yok.
Dolar almış başını gidiyor. Türkiye'nin en yüksek zirvesi tarihi boyunca.
Haklı.
Ekonomi kötü, eğitim kötü, adalet kötü, hepsi kötü gel.
O kadar karamsar olma ya.
Valla karamsar
İyi bir şeyler söyle de biz de rahatlayalım.
İyi bir şeyler söyleyeyim.
Duymak istediğinizi mi yoksa gerçekleri mi soruyorsunuz?
Yok, siz ne derseniz o.
İyi bir şeyler. Ülkemizi çok seviyoruz. Her ne olursa olsun.
Evet. Duymak istediklerimiz mesela nedir? Yani
Duymak istedikleriniz, herkes iyi şeyler düşünmek ister, iyi şeyler görmek ister.
Evet.
Ama çoğu zaman iyi şeyler olmuyor.
Ama gerçekleri de görmek lazım.
Evet.
En azından hayattayız, bu da bir şey.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tencere kaynıyor mu?
Normal kaynıyor abi.
Tencere kaynıyor mu?
Yani evde kaynıyor tabii canım.
Buradaki tencere zaten kaynamaz, ateş yok zaten.
Yani Maddi olarak mı?
Evet. Yani.
Herkesin karnını doyacağı kadar şu an.
O kadar diyorsun. Fazlası yok.
Yok.
Beyefendiye de uzatalım mikrofonu. Tencere kaynıyor mu?
Şükür bugün ona da şükür. Bulamayanlar da var. Ya yeter yani.
Yani Durum nasıl?
Kimseye muhtaç olmuyor.
Durumlar nasıl?
Çalıştıktan sonra oluyor yani.
Evet.
Kaynıyor.
Nasıl kaynıyor mesela?
Zor kaynıyor.
Zor mu kaynıyor?
Asgari ücretle çalışınca zor kaynıyor.
Evet. Durumlar nasıl mesela? Mutfakta durumlar iyi mi?
Mutfak yanıyor.
Mutfak alev almış yanıyor. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Hiçbir şey almadan geri dönüyoruz.
Tencere kaynıyor mu?
Kaynıyor.
Nasıl kaynıyor mesela?
Tüpte.
Tüpten kaynıyor. Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Nasıl kaynayacak?
Yani
tencere kaynamaz ki.
Neden abi?
Nasıl kaynayacak tencere?
Tencere kaynamaz mı abi?
Kaynamaz.
Neden?
İçindeki kaynar.
İçindeki kaynar. Teşekkür ederim abi.
Tencere kaynar mı? Kaynamaz.
Neden kaynamaz?
Tencerenin içindeki kaynar.
Tamam, kaynıyor mu şu anda? Mutfaktan durumlar nasıl ekonomik olarak?
Çok şükür iyi.
İyi diyorsun yani.
Aynen.
Kaynıyor yani.
Çok şükür.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bir şey değil.
Tencere kaynıyor mu?
Şu an mı?
Yani mutfakta tencere kaynıyor mu diye soruyoruz.
Kaynıyor.
Şu an kaynamaz tabii ya. Boş çünkü.
Kaynıyor.
Durumlar nasıl? Ekonomik durumlar, Türkiye'de durumlar nasıl?
Kötü.
Sizin mutfakta durumlar nasıl?
Kötü. Çünkü bir kişi çalışıyor şu an ailemizde.
Kim çalışıyor?
Babam ve ben.
İkiniz çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki siz, sizce?
Bence de kötü. Bir de hani eğitime de vurdu bu koronavirüs.
Evet.
Eğitimden de verim alamıyoruz hiçbir türlü. Şu an iş sıkıntıları var. İnsanlar işlerinden çıkarılıyor.
Evet.
Öyle yani, durum böyle.
Durumlar kötü diyorsunuz.
Aynen. Ben de katılıyorum arkadaşıma.
İyi kaynıyor.
İyi kaynıyor. Ne kaynayacak mesela bu akşam?
Tavuk.
Tavuk.
Pilav. Çorba.
Menüye sen mi karar veriyorsun abi?
Evet.
Yenge karar vermiyor mu?
Hayır. Evin erkeği konuşur her yerde.
O kadar diyorsun.
Yani.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Şu an kaynamıyor.
Şu an kaynamaz zaten. Evde mutfakta tencere kaynıyor mu diye soruyoruz.
Yok abi, ne kaynayacak ya. İçine bir şey koyarsan kaynar ama koyamıyoruz.
Neden koyamıyorsun mesela? Niye, neden koyamıyorsunuz evde?
Param var abi.
Yok mu?
Yok. Öğrenciyiz zaten yani, para yok yani.
Öğrencisiniz. Böyle geziyorsunuz.
Geziyoruz ama sor bakalım cebimde ne kadar para var?
Ne kadar? Gel Tuğba gel.
Cebimde 4,5 lira para var. 4,5 lira değil yani.
Yetmez mi ama?
Çıkarayım mı?
Eve kadar gidersin yani.
Eve kadar giderim. Kartta para varsa gidelim. Yoksa 50 kuruş eksik karta para koymaya. Eve gittiğimde ne yapacağım? Tuğba akşam ne yiyoruz? Makarna. Yine makarna.
Makarna.
Başka bir şey
Öğrenciler hep makarna yer ya.
Makarna da pahalandı korona morana derken. Normalde 2 liraya aldım makarnayı, şimdi 4 liraya 5 liraya anca alırım.
Eyvah eyvah.
Yani öğrencilere hiçbir şey yok. <laughs> Cidden yok.
Evet, doğru.
Özellikle puanı düşükse hiç hiç yok. Ya puanı yüksek olana da yok. Zeki insan, çünkü milletin zeki insana ihtiyacı yok.
Neden yok mesela?
Niye böyle umutsuzsun?
Abi ayıptır söylemesi de sömüremiyorlar ya.
Neden umutsuzsun böyle?
Recep Tayyip Erdoğan sağ olsun.
Sağ olsun tabii ki. Herkes sağ olsun.
Yo, o sağ olmasın.
Sağ olsun da abi yapıyor yapıyor da öğrencilere yapamadılar be. Hani öğrencilere de biraz yardım olması lazım. Çok fazla şey yaptı sağ olsun. Allah var yukarıda yaptı yani ama öğrencilere yapamadı bence.
Öğrencilere bir şey yapılmadı mı?
Yok.
Burs almıyor musunuz mesela?
Yok, almıyoruz.
Neden almıyorsunuz?
Bursluluk sınavına katıldım abi. Ben katıldığım sene bursluluk sınavında barajlar arttırıldı. Ben aşağıda kaldım. Hani öğrendim benden düşük olan birkaç tane öğretmen çocuğu burs almış.
Anladım. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Vallahi tenceremiz boş, kaynamıyor.
Sizin de mi tencereniz boş?
Boş elbet.
Benim de boş. Ne yapacağız abla? Ne yapacağız?
Başımızdakiler düşünsünler. Millete aç çektire çektire öldürürler.
Yumurtayı bulamıyoruz. Yumurtayı bulamıyoruz ki yemeği nereden bulalım?
Neden yok abla yumurta?
Yok. Hayat pahalı, hayat. Çok pahalı.
Başımızdakilerin cepleri dolur ya.
Aynen.
Milleti düşünen yok.
Zengin fakiri düşünmüyor.
Milleti düşünen yok.
Öyle mi? Bizi hiç düşünen yok. Çoluk çocuk aç.
Öyle.
Yeri geliyor da 3 öğün tarhana çorbası yiyoruz.
Kendileri 80-90 milyar para alırlar, millete düşünen yok. 8 aydır 5 kuruşsuzuz. Artık hırsızlık da yapsak kimin de soyacak? Herkes de biz gibi aç. Ne yapalım? Öyle.
Allah yardımcınız olsun.
Amin, çok şükür.
Eller çok şükür kaynıyor tabii ki.
Hanımefendi dedi ki tencere kaynamıyor. Zor durumdayız.
Onun problemi.
Onun problemi diyor.
Çalışacak, tutumlu olacak.
Evet.
Çalışırsan, dürüst olursan her zaman ekmek var.
Dünyada kriz var bu abi. Yine Allah'ım da olsun. Ne olacak ki? Daha ne bekliyoruz yani?
Ne bekliyoruz abi mesela?
Ne bekliyoruz abi? Sen mesela ne bekliyorsun? Ben sana sorayım abi.
Biz soruyoruz mesela ne?
Ne bekliyorsun? Bak çıkıyorsun ne güzel.
Vatan tarafsız soruyoruz mesela.
Programını yapıyorsun, şey yapıyorsun. Allah'ım da olsun abi ne var? Bu iktidar olmasa açtı bu memleket be abi.
Evet.
Allah başımızdakilerden razı olsun.
Allah'ım da olsun gene. Allah Tayyip Baba'ya zarar vermesin. Ben sana söyleyeyim reis.
Şimdi sor, 3 tane evladını idare edemez, hükümete laf söyler.
Adam dünyayı hükmediyor.
Bak adam dünyayı hükmediyor.
Hem içeride hem dışarıda. Nasıl olacak?
Her taraf, herkes takdir ediyor.
Tencere kaynıyor yani diyorsun.
Kaynıyor Allah'ım da olsun abi. Kaynamıyor nankördür.
Nankörün tenceresi kaynamaz.
Öyle mi diyorsun abi?
Nankörün tenceresi kaynamaz.
Dolar, euro arttı mesela hiç.
Abi ne doları ne eurosu ya?
Artacak abi. İhracat için ya abi.
Bizim işimiz yok diyorsunuz yani.
Artacak. Abi.
Ya işimiz olsa olur abi. Sen ihracat, ithalat. Dünyada kriz var.
Evet.
Yani her yerde pandemi var.
Abicim, nankörün hiçbir zaman tenceresi kaynamaz.
Her yerde süreç var.
Çalışan adamın tenceresi. Hele bu nankör tabii.
İnsanlar nankör mü diyorsun?
Bu adamların kıymetini bilen insan nankördür. Baksana abi biz eski.
Nankör tabii abi.
Sen yaşın kaç?
Ben 42 yaşındayım abi.
42 yaşındasın.
Evet.
Daha bilmezsin. Ben 50 yaşındayım.
Yo ben çocuğum abi.
Ya biz o şeyleri hatırlarız. Hatırlamayan nankör sürünür. Bir de böyle şikayet eder. Değil mi?
Ama şimdi onlar da yaşamışlar, yaşlı insanlar.
Ya cahil adam. Sor 3 tane çocuğunu idare edemez, hükümete laf söyler.
Kaynıyor, kaynıyor.
Nasıl kaynıyor? Ne var ne var bugün tencerede?
İçinde Şey var. Kuzu kavurma var.
Kuzu kavurma var. Gerçekten mi?
Evet.
Ben inanmıyorum.
He?
Ben inanmıyorum. Hani nerede? Kuzu kavurma nerede?
Şimdi.
Bakalım.
O boşmuş ya bu.
<laughs> Kolay gelsin, kolay gelsin.
Allah Allah.
Hayırlı işler.
Tencere kaynamıyor, İskenderun yanıyor. Cayır cayır.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Ona bir çözüm bulsunlar.
Bütün televizyonlar söylüyor durumları.
Ne söylüyordur mesela abi?
Mesela Türkiye'de 83 milyon var.
Evet.
33 milyon Tayyip'in taraftarları karnını doyuruyor. Ötekiler de tencerenin altından dilinden yalıyor.
Mesela çoğusu diyor ekonomi çok iyi mesela diyorlar. Ekonomi çok iyi.
O Tayyip'in sülalesindendir, takımındandır. 1000 kişi var burada, 1000 kişi.
Evet.
Hadi bir tanesi cebinden 500 lira çıkarsın, 300 lira çıkarsın, 100 lira çıkarsın.
Çıkmaz mı diyorsun abi?
Nerede çıkacak sor istersen, tek sıra ol. Hepsini tek sıra çek. Bakalım kaç kişide 100 lira çıkacak. Bak ben bir an tuvaletim değil mi? Ama cepler delik.